İlk denizaltı. Ülkemizde yapılan ilk denizaltının tarihi 1719'dur. Lale Devri'nin bütün ihtişamıyla hüküm sürdüğü yıllardı. Tarih 3 Aralık 1719 yılını gösteriyordu. Sultan 3. Ahmet, Şehzadeleri Süleyman, Mehmet, Mustafa ve Bayezid'le ayrıca İstanbul'dan 5000 fakir çocuğu sünnet ettirmişti. Sünnet eğlenceleri de Osmanlı'da yapılan diğer eğlenceler gibi geceli gündüzlü devam eder, halka her türlü ikram yapılırdı. Bu sünnet düğününün 14. günü de denizde yapılan eğlencelerle devam ediyordu. Denizin üstü rengarenk süslenmiş kayıklarla dolup taşmıştı. Padişah, vezirler, şehzadeler ve halk Aynalı Kavak'taki sahil sarayında heyecanla gösterileri seyrediyorlardı. Eğlenceler sürerken aniden denizde görülen bir tuhaflık herkesin dikkatini çekti. Timsaha benzeyen ve 3 tane çift kayık büyüklüğünde olan bu sıra dışı canavar herkesi heyecanlandırmıştı. Kayıkçılar neye uğradıklarını şaşırmış, panikle tekneleri bırakıp kendilerini zor bela kıyıya atmışlardı. Öyle ya, denizde timsahın işi neydi? Ağzını açıp kapayarak sağa sola hareket eden, dalıp çıkan bu tuhaf canavar bir süre sonra denize dalıp gözden kaybolmuştu. Herkes merak içinde beklerken tekrar görünen canavar suda süzülerek hareket edip kıyıya doğru yaklaştı. Dikkatlice baktıklarında bunun bir mimarlık şaheseri olduğunu anlamışlardı. Merakla yaklaştıklarında ise yeniden denizin derinliklerine inmişti. İnsanlar gördüklerine inanamıyordu. Nihayet bir kez daha su üzerine çıkan ve iyice kıyıya yaklaşan canavar Sultan 3. Ahmet'in karşısında durup ağzını açtı. İçerisinden renkli kıyafetleriyle çıkan rakkaslar timsahın üzerinde raks etmeye başladı. Artık anlaşılmıştı. Bu timsah suretinde yapılmış, ismi Tahtel Bahir olan bir denizaltıydı. Bu sıra dışı icat halkın şaşkınlığını hayranlığa dönüştürmüştü. Tahtel Bahir kıyıya iyice yaklaşıp demir attı ve içinden çıkan 5 asker gösteriyi tamamladı. Mimarbaşı İbrahim Efendi'nin yaptığı bu denizaltı sadece ülkemizde değil, dünyada bir ilkti. O gün orada bulunan herkes bu ilke tanıklık etmişlerdi. İbrahim Efendi Tahlel Bahir'in dış görünümünü birleştirdiği kayıklardan oluşturarak balığa ve timsaha benzetmişti. Denizaltının kayık biçimindeki zeminini ise katranla su geçirmez hale getirmişti.
Gövdenin ortasına açtığı küçük pencereleri su almaması için de çadır benzeri malzemeyle kaplamıştı. Suyun içine batıp çıkmasını sağlayan bir takım aletler de icat etti. Yine suyun altındayken gövdeyi aniden yukarı fırlatacak araçlar hazırlayıp vakti geldiğinde kullanılması için hazır hale getirdi. Dış tarafında ise içeridekilerin rahat nefes almalarını sağlamak için yelpazeyi anımsatan bir havalandırma sistemi eklemişti. Sadece bu kadar da değildi. Ayrıca ihtiyaç durumunda kullanılması için ufak bir mutfak yapılmıştı. Bu da sünnet düğünü için tertip edilmişti. Mimar İbrahim Efendi'nin yardımcıları içeride pişirdikleri pilav ve zerdeyi halka ikram edeceklerdi. Tersane baş mimarı İbrahim Efendi'nin tasarladığı bu denizaltı yani Tahtel Bahir aslında eğlence amaçlı olarak yapılmıştı. Fakat yapıldıktan sonra ortaya çıkan hayal bile edilmesi zor olan bir icattı. Çünkü bunu yapmak için detaylı planlara, çok ince matematik hesaplarına ve bilgiye ihtiyaç vardı. Bu da İbrahim Efendi'nin ortaya çıkardığı bu denizaltıyla kanıtlanmıştı. Bu da gösteriyor ki Osmanlı'da denizaltı denemeleri başarıyla sonuçlanmış ve dünyaya örnek olmuştu. 1719 yılında Sultan 3. Abdülhamid'in şehzadelerinin sünnet düğününde ortaya çıkan timsah şeklindeki denizaltı yani Tahtel Bahir, ülkemizde yapılan ilk denizaltı olarak tarihteki yerini almıştır.